Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte e, Sans Simulator oynayacağız. O zaman videoya geçelim. Baba hasar vermeye çalış bana. Ben bu arada e, Friskim. Oo, biraz öğretmiştim videodan önce. Baba hep W mu basacaksın? Baba <laughs> öleceğim. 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 Yanlışlıkla combo yaptım. Ay. bir sıfır üçte bitiyor, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar.
W V W Q E A.
Evet.
Üçünü kullanıyorum.
Bir de D.
D de var. Ha.
D de sağ e, kemik.
Sağ, D sağ kemik, Q sol kemik.
Hı hı. Hı hı. Hayır, Q böyle e, yılanlı gibi.
Tamam.
E, D de böyle yere yatırıyor kemik, tamam mı? E, arkadaşlar beni tutuyorsanız be- <laughs> beni tutuyorsunuz, e, like atın ve ha, başlattık.
Vallahi ben rastgele basarım. Bunu dur başlat.
<laughs> Başlatmıştık zaten. Arkadaşlar beni tutuyorsunuz like, e, babamı tutuyorsunuz abone. O zaman tekrar başlayalım. Baba bir sıfır sen yeniyorsun. üçte bitiyor. Hoppa zıpladım. Hoppa. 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 <laughs> Ya öldürsem mi diye düşünüyorum şu anda. Hop. Bay bay. Öldün. Bak. <laughs> Sana kaçmayı öğretmedim çünkü ben de bilmiyorum. <laughs> Ay. iki bir. Ay bir bir değil mi? Ama çok öldürmem ben, sadece oynarım. Başla. Tamam. Ne yapıyorum? F ne alaka?
D yap.
Hop zıpla. Zıpla. Hop. E. Hop. <laughs>
Kim öldü? Sen mi öldün? <laughs> Sen öldün.
İki bir dur son tur. Ciddi olmam lazım. Ciddi olmam lazım. Enter. Öldün.
Daha başlamadık mı?
Yo şu e, kılıçtan beni uzak tutacaksın. Yoksa enterladığımda ölüyorsun sen.
He.
Bak tekrar söyleyeyim. Bak baba şu kılıç. Kılıç var ya, oraya geldiğimde enterladığımda ölüyorsun. Ona da dikkat et, tamam mı?
He.
Ee, başla. Basayım mı lan enter'a? Aa bastım. <laughs> <laughs> iki iki mi? Evet, iki iki. Bu sensin, öldün. Dur baba, başka karakter de seçebilirsin. Niye bunu oynatıyorum? Ee, baba böyle e, kırmızılı falan var. Böyle.
Şapkalıyı seçecek.
<laughs> Bir de böyle vahşi var.
Şapkalıyı seçecek.
<laughs> Çok beyefendi. <laughs> Başlıyoruz. Ha, aynı tuşla, onu da söyleyeyim. Oo kral. Kral sakin ol. <laughs> Oho! Öldün.
Nasıl öldün oğlum?
<laughs> Nasıl öldün söyleyeyim mi bak. Ben orada zıpladım hemen e, enter'a tıkladım <laughs> şeye. üç bir kazandık. Arkadaşlar e, beni tutanlar kazandı. Yani like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.